Uyanır mısın? Kalkar mısın lütfen? Hadi kalk. Hadi duymuyor musun beni? Hadi lütfen kalk. Sanki nefes almıyor gibisin böyle. Hadi kalk.
Uyuyorum.
Hayır uyuyamazsın. Lütfen kalkar mısın? Ya duymuyor musun beni? Bak ciddi bir şey olabilir. Kalple ilgili diyorum. Ya sürekli böyle tıkanıyorsun sanki.
Ne tıkanması, ne kalbi?
Yani bilmiyorum ki. Bana öyle geldi.
Olabilir mi? Nabız. Nabzımı ölçer misin?
Nabzını mı?
De, evet.
Neden?
Ritmine bakmak için. Bir sorun var mı yok mu öğrenmek için.
Ama benim saatim yok ki.
Saat. Çekmeceden saati verir misin? Saat çekmecede. Ben hiç halim yok. Çok hastayım.
Biraz doğrulur musun? Ha, şu yorganı da biraz çekelim mi? Yere değmesin.
Tamam. Tamam ben... Sen nabzıma bak.
Tamam.
Nabzıma bak.
Sen saatine bak. Başladı.
Tamam. Kaç oldu?
yüz kırk.
Ne?
Tamam tamam. doksan iki, doksan üç gibi bir şey. Öyle bir şey.
Tamam. Normal o zaman.
Hı hı.
Bir dakika bekle. Ben hemen geliyorum.
Nereye?
Bekle, geliyorum ben. Evet, şimdi sen yat biraz daha.
Ne yapacaksın onları?
Koyacağım. Biraz, biraz aşağı doğru iner misin?
Hiç gerek yok onlara. Ben biraz daha iyi gibiyim sanki.
Hayır, hayır, hayır olmaz. Yani gerek var. Bak ateşin bir yükseliyor, bir düşüyor. Yani bunun dengesini sağlamamız lazım. Bunları koymadan da yapamayız. Hadi birazcık aşağı. Hadi lütfen.
Bak ben gerçekten daha iyiyim.
Hadi.
Yani ateşim de gitti bak.
Hayır gitmedi.
Çok sıcak bunlar.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Öyle olması lazım. E sen zaten çok üşümüyor muydun? Hı. Bak sakın çıkarma, tamam mı?